Yani bu Orta Cami Sokağa acilen el atmamız gerekiyordu. Hasan Efendi ile ee, Hükümet Caddesi arasındaki bu, bu bağlantı bizim köşedeki Ziraat Bankası, yani eski valilik binasının yanındaki Ziraat Bankası'na olan sokak burası. Çok kötüydü. Özellikle Süleymanpaşa İlkokulu'nun önünde çökmeler vardı. Kaldırımlarımız çok kötüydü. Yol çok dardı. Elektrik aydınlatmaları yolun ortasında, kaldırımın ortasında aydınlatmalar vardı. E, telekom kutuları kaldırımın ortasında vesaireydi. Neyse yani. Şimdi hepsini kenara çektik. Biraz çok kaldırımları, çok büyük kaldırım yapamıyoruz maalesef, biliyorsunuz yollarımız dar. Ama kaldırımları düzenlemiş olduk. Kaldırımların önünü açmış olduk. Sağ olsun Sayın Valimiz de e, e, sağ taraftaki eski valilik binasının olduğu yerdeki kaldırımında da bize destek oldu. Biraz kaldırımı genişletmiş olduk. Velhasıl güzel bir yer oldu. Dün akşamdan beri, dün öğleden sonradan başladık. Çok şükür bayağı bir yol aldık. Yarın inşallah çıkacağız buradan. Ee, bunun gibi birkaç tane buna benzer sokaklarımız var. Özellikle Ertuğrul Mahallesi'nde, Yavuz Mahallesi'nin Ertuğrul Mahallesi tarafı çok ciddi anlamda sıkıntılı. Yani bu kazlar, kazdı, yaptı, bozdu meselesi var ya yıllardır, daha doğrusu aylardır söylediğim. Ondan biraz dertliyiz. Ama e, işte görüyorsunuz hemen hemen bütün altyapı kurumlarını davet ettik. İşiniz varsa halledin. Bir daha burayı size kazdırmam diye. E, işte yani inşallah da bir daha da kazınmaması için biz de işimizi doğru yapmaya çalışıyoruz.